Programımızın anne kız beslenme uzmanları Gülşen Altın ve Gökçe Kapçak'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Artık bölümümüzde bu durum oturmuş durumda. Hemen bir sürpriz soru geliyor. Bakalım sevgili Suzan Ogan sizler için ne soruyor?
Yine bir yabancı yanımızda. Hello, where are you from?
Hi, I'm from Baku.
She's from Baku. Which part of your body don't you like?
I would not say that I don't like my body, but there are of course some problematic parts that I would like to be looking more nice.
Okay.
And I think it's like lower part of my body.
Lower part.
Yes, and
What did you try about that?
Lipödem var.
I do actually work out, but I don't do workout like to work better, to look better. Sorry, I try to love my body and try to encourage the people to like their body too. But yeah, of course, I do running and some heavy lifting. Currently, I'm doing Pilates and yeah,
Her şeyi de yapıyor ama. <laughs> So?
Yes, I believe it makes my body look better. Yes, and I see the results.
Do you have a question for our professionals which are listening to you?
I think, yes. I think I do like fasting, and I would like to ask, like, is it really healthy to do fasting like for 18 plus hours? Because I do sometimes fasting, even frequently. I do sometimes even for more than 20 hours, and I wonder, is it like harmful for the body, for the health, or is it good? Because some sources say that fasting is really good. It's like your body starts to consume your like fat storage.
Yes.
But on the other side, I think maybe it's bad for your stomach or I don't know, maybe some organs. So I would like to get an answer for that.
Great question. Thank you very much.
Yeah, thank you. Thank you.
Soru geliyor.
Sevgili Suzan'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Teşekkürler.
Bayağı derdi varmış onun.
Evet.
<laughs> Şimdi ilk derdimiz bacaklar. Bence kesin onu konuşalım. Lipödem ya da lenfödem var. Çok net bir tablo gibi görünüyor. İkincisi de aralıklı oruçla ilgili ne düşünüyoruz? Bunu da kısaca açalım.
Evet.
Evet yani.
Son zamanlarda da çok duyuyorum aralıklı oruç.
Evet, aralıklı oruç.
Artık bir beslenme şekline dönüşmüş durumda.
Aynen ama o bacaklardan gitmesini sağlayacak bir çözüm mü?
Kesinlikle değil. Hiçbir şekilde değil.
Öneriyor muyuz? Çok dikkatli yapılmasını ve çok ara ara. Yani çok uzun süre yapıldığında çünkü metabolizma hızını ciddi anlamda düşüren bir şey. O yüzden de onu istemiyoruz. Ama çok ara ara yapılabilir mi? Yapılabilir.
Ama hani dönecek olursak bacaklarda problem var.
Yani şöyle, şimdi çok beyaz tenli ve doku kalitesi kesinlikle genetik olarak iyi değil. Yani şimdi bazı insanların hani doğuştan doku kaliteleri bir başkasına göre çok iyi olmayabilir. Bu aslında hani benim için de geçerli. Çünkü neden? Beyaz ırk dediğimiz daha böyle saydam, çok ince dokulu olan kişilerde hem sarkma hem o lenf kapakların içlerindeki kapakçıklar yeteri kadar güçlü değildir. Yani şunu yapması gerekiyor, şunu ve o böyle biraz daha kendini bırakmış bir haldedir ve burada eğer şunu yapamadığı zaman işte burada o lenf drenaj sistemi gerçekleşmiyor. Dolayısıyla aşağıdan yukarıya doğru, Hepsi birlikte aşağıdan yukarı doğru böyle zaten belli yani yukarıya doğru ciddi bir kalınlaşma var.
O varis de çok oluyor.
Onu görebiliyoruz. Şimdi lenfödemin şeyi var mı?
Var mı bunun bir tedavisi?
tedavisi var mı diye soralım.
Evet.
Başlangıçlarda hani bizim yapabileceğimiz dolaşım hızını arttıracak tedaviler var. Ama bu bizim konumuz değil. Bu bir kalp damar cerrahın şeyi konusu. Dolayısıyla biz lenf böyle ileri derecede, bu ileri derecede başlangıç burası.
Yaşı daha küçük.
Tabii yaşı küçük olduğu için başlangıçta. Ama bazen de çok karıştırılıyor. Aslında şey değil, lenfödem değil, hiçbir şey değil. Aşırı yağlanmış, selülitlenmiş, sıkışmış bir yağ dokusu var orada. Onu acaba ben lenfödem mi diye karıştırıyor. Çünkü çok
Sadece bize lenfödem miyim, lipödem miyim diye gelen bir kitle var. Siz ne diyorsunuz? Kardiyolojiye gittim, oraya gittim, buraya gittim. Sizce neyim yani? Bunu biz cihazlarla çözebilir miyiz diye. Ve bizim orada yani tabii ki biz bir doktor değiliz ama günün sonunda çok çalışıyoruz bu vakalara. Lenfödem ve lipödem olduğunu nerelerden anlıyoruz aslında? Biraz çok kısa buna değinelim.
Evet.
Asimetri oluyor genelde bacaklarda. Bir kısımda çok ciddi yağlanmalar ama olağanın çok dışında yağlanmalar olabiliyor. Bilekler çok kalından başlıyor. Genelde lenfödem, lipödemde bilekler kalından başlıyor ve belli noktalarda öbek öbek yağlanmalar oluyor.
şöyle yani, şöyle.
Annemin dediği gibi çok ciddi dolaşım bozukluğu da seyrediyor. Yani bu klasik bir bacağım kalın, bacağımda yağlanma var ya da tam tersi selülitim var gibi bir problem değil. Bakıldığı anda zaten çok net dolaşım bozukluğundan kaynaklı olduğu anlaşılıyor. O yüzden biz bu vakalarda çalışma yapıyor muyuz? Çok yapmıyoruz.
Yani çok dokunmuyoruz.
Çok istemiyoruz.
Yani ben çok dokunmak istemiyorum ama dediğim gibi
Bir lenf sistemi var diye mi?
Yok, tekrar eski haline döner.
yok, yani
Döner mi?
Tabii, tabii.
Ha, döner. Yani
Çalış hemen çok rahatlar kişi. Ondan sonrası 2-3 ay sonrasında, maksimum 1 yıl sonrasında tekrardan eski haline döner. Ama eğer biz yanılıyorsak, lenfödem ya da lipödem değilse ne yapabiliriz bacaklara?
Yani orada işte sıkı bir yağlanma varsa, dolaşım bozukluğu varsa, hiç hareket etmeyen, bütün gün oturarak çalışan Bir de hadi gerçekten kötü beslenen kişilerse o zaman bir de tiroid gibi bir takım sorunları varsa o zaman bacaklar daha kalın üst bölgelerde daha böyle bir ödem tutuyor. Ödem. Şimdi normal ödem ayrı, lenf ödem ayrı bir şey. Şimdi bununla ilgili çok fark var yani işte birinde tabii sistematik bir damar bozukluğu var.
Nedir farkı?
Yani dolayısıyla burada
Diğeri de daha dengeli bir dağılım var.
yani
Yani iki bacakta şiş aslında ama birisi öbek öbek çok ciddi şişlikler oluyor da asimetriler. Diğer ödemde daha dengeli bir şişlik var.
o tabii içeride metabolik bozukluk olduğu için dolayısıyla vücutta o zaman ödem oluşuyor. Veya yeteri kadar işte doğru beslenmiyor, yeteri kadar suyunu almıyorsa o zaman onu çalışıyoruz. Orada dolaşım hızını arttıracak, bacakları rahatlatacak, dolaşımını gerçekten lenf sistemine göre, yönüne göre oradaki sıkışmış yağ dokusunu çözecek bir takım protokoller uyguladığımız zaman o zaman tabii çok başarılı oluyor. İşte dediğim gibi bu iki ayrımı çok iyi bilmek sorunu çok iyi. Önce tanısını doğru koymak ve ona göre biz yapabiliyorsak, biz değilse de yetkili işte kim bakıyorsa o kişiye doktora havale etmek.
Tabii.
Şimdi bazen de mesela çok ağrım oluyor diye geliyor. Romatizmal bir sorunu var aslında, yani hiçbirisi değil. Ama şiş romatizmadan ağrı hissediyor ve onu lenfödem zannediyor yani. Orada da biraz ödem oluyor. Ya o yüzden bacakta çok dikkat etmek gerekiyor sorunlara ve iyi gözlemlemek gerekiyor.
Tabii.
Yani bu ağrı nereden, kemikten mi, kastan mı, nereden geliyor? Bunları çok iyi değerlendirip bir uzmana gidip önce doğru tanının konması ve buna göre de tedavinin yapılması şart.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Programımızın beslenme uzmanı Gülşen Altın'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam rengarenk sebzelerle geldiniz. Şimdi nereden geldiniz önce onu sorayım.
Pazardan geldim. Pazara gittim.
Öyle mi?
Burası için alışveriş yaptım tabii ki.
Şahane.
Yani şahane. Ya şöyle, ben şimdi hastalarıma, danışanlarıma şunu söylüyorum. Alışverişi nereden yapıyoruz? Çünkü bizim işimiz bir bütünsel bakmak. Doğru gıdayı alırsanız siz doğru bir şekilde de onu tüketirsiniz.
Evet.
Yani önce sağlıklı gıdayı bulmanız lazım ve onu da tüketmeniz gerekiyor. Şimdi sağlıklı gıdayı bulmak artık zorlaştı ya ve bunun için de bir de zaman ayırmanız lazım.
Çok.
Şimdi biraz işin kolayına gidiyoruz. Yani markete gidiyoruz. Bütün sebzeyi de oradan alıyoruz.
Hatta böyle sipariş veriyoruz online falan.
Aynen. Şimdi ben şunu diyorum ki ya bulunduğunuz yerde pazara gidin. Ben inanın her hafta pazara kendim gidiyorum.
Kendiniz mi gidiyorsunuz?
Kendim.
Müthiş.
Şimdi bakın aynen buradan şimdi size bir domates göstereceğim. Şimdi bu domatesin içi yeşil çekirdekli bir domates. Tamamen doğal.
Hiç kimyasal bir ilaç kullanılmamış.
Yok.
Pazardan kendi üreticisinden aldım. Bakın direkt kendi üreticisinden.
Zaten şeklinden mi anlamak gerekiyor diye bakıyorum.
Bakın kokuyor. Yani kokuyor. Ya şöyle şimdi daha ufak, daha böyle tam her şeyi tam olmamış. Bakın burada biraz şeyi var. Burada yampiri yumpiri biraz böyle şey.
Evet, biz alıştık böyle mükemmel mükemmel, parlak parlak.
Hayır, mükemmel olamaz.
Her konuda böyleyiz ya.
Doğadan gelen o kadar mükemmel olamaz. Onun kendi içinde bir mükemmelliği var. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Kendi içinde. Şimdi bir de bunun özelliği nedir? Ben özellikle soruyorum, gidiyorum, bakıyorum ve şey yapıyorum. Yani mis gibi kokuyor. Şimdi kessem daha farklı içeride. Yemyeşil çekirdeği var yani o kadar lezzetli tabii.
Öyle mi? Ne güzel.
Bu hiçbir kimyasal kullanılmadan üretilmiş bir domates. Neyle biliyor musunuz?
Neyle?
Isırgan otunu bir ufak bir işlemden geçirip onunla ilaçlıyorlar. Bakın doğal bir ilaç, ısırgan otu doğal bir ilaç sinekler için. Yani evet, her şey için bakın doğal bir ilaç.
Bakteriler, böcekler için.
Dolayısıyla o. Yine buradaki bütün sebzeler bakın salatanın şekli de bu yani bu.
Evet.
Yani ondan sonra buradaki acur da yine aynı şekilde, biberler de aynı şekilde hepsi.
Evet.
Şimdi pazara gidince neye dikkat etmemiz gerekiyor? Her şey mükemmel olan değil. Köylüyü, üreticiyi bulacaksınız. Ondan da emin olacaksınız. Ama mesela şunu da yapabiliyor köylü. İşte tarladan getirdim veya şey, halbuki pat şeyin içinde, poşetin içinde duruyor yani orada.
Diyor.
Biraz tabii ki bununla ilgili kafa karmaşası ve biraz da insanların işte doğadan aldım getirdim diye bir yalan da söz konusu oluyor.
Nasıl anlayacağız peki?
Şimdi burada aslında siz yani emek sarf etmeniz gerekiyor.
Doğru ürünü nasıl bulacağız?
Siz gideceksiniz, bakacaksınız, koklayacaksınız, yiyeceksiniz. Geçen hafta aldım. Bu domates çok iyi. Bir önceki 3 hafta üst üste oradan alıyorum. Sonra bakıyorum o getirmemiş. Başka onda bitti artık ürün. Başka birine bakıyorum. Orada ne var? Hepsini tek tek geziyorum. İnanın hepsini tek tek. Dolayısıyla biraz emek harcamanız gerekiyor buna. Böyle olduğumuz sürece de diğer üreticiler ona rağbet olunca onlar da üretmeye başlayacaklar bakın. Ama şimdi daha kolayı, daha ucuzuna kaçtığımız zaman ki bu pahalı değil, gerçekten aynı fiyat, yani aynı fiyat diğer domatesle. Önemli olan nereden, neyi, nasıl alacaksınız? Burada tamamen bir şey, bunun bir kitabı yok. Bana öyle bir kitap size vereyim burada, onu beklemeyin lütfen. Hani baştan dediniz ya, etiketi de yok nasıl <laughs> bakacağım diye.
Evet, bir tarifi yok. Etiketi de yok. Nasıl bakacağız pazardaki bir ürün organik mi değil mi? Bir sertifikasını görmüyorum, etiketini görmüyorum.
Bir kere organik diye de tam bir şey yok. Hiçbir şey %100 organik değildir ve olamaz.
Onu da sormak istiyorum. Evet, organik neden değildir? Neden?
Çünkü yani bir toprak bir bölümde yani ortasını yaptım. Bunun sağını, solunu, onun etrafını yani ben bunu sorduğumda etraftaki bütün tarlaları da temizlemek lazım.
Belli bir kilometre değil mi?
Tabii belli bir kilometrede yanında geçen bir yol.
Problem. Yani anlatabiliyor muyum? O yüzden şimdi bunun üzerine bir organik sert buraya koysa, yapıştırsa ben ona inanmıyorum. Çünkü geliyor organikçi sadece o bölüme bakıyor. Üzerine de sertifikayı yapıştırıyor. Ölçtüğümüz zaman aslında organik değil. Yani o yüzden yani burada biraz yani gideceksiniz, bakacaksınız. Bugün buradan aldınız, yarın öbür taraftan aldınız. Gerçekten o üreticiyi bulmak için emek sarf edeceksiniz. Bir de onun cebine para girsin. O ufak üreticiyi desteklememiz gerekiyor.
Çok önemli bir konu bu.
O ufak üreticinin toprağından değerliyi kılmamız lazım.
Doğru.
Büyük değil, yani büyüklerden değil. Ufak üreticileri var edersek, onları böyle teşvik edersek, toprağımızı daha değerli hale getirirsek, işte o zaman hepimiz birlikte bu ekranlardan faydalı olabiliriz.
Evet.
O yüzden ben şunu söylüyorum, yani ben hakikaten pazara gittiğim zaman iyi ki varsınız diyorum. Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Hep olun diyorum. Ya 1000 kere teşekkür ediyorum onlara. Ellerini öpeceğim o annelerin.
Ne tatlısınız.
İnanın. Yani o kadar duygulanıyorum bakın yani.
Evet. Evet. Ay ne tatlısınız.
Çünkü çok değerli.
Çok doğru.
Çünkü yer ve zaman gelecek, o topraklarımıza bir sahip çıkmak zorundayız. Suyumuza, toprağımıza.
Çok doğru. Evet.
Yani evet, biraz duygulandım. O yüzden böyle al al.
Evet, karşılıklı ağlarız hocam sizinle burada.
<laughs> Bağrıma basasım geliyorum yani.
Gerçekten siz de iyi ki varsınız ki biz de bütün bu faydalı bilgilere sizin aracılığınızla ulaşıyoruz. Biz de iyi ki bu yayınları yapabiliyoruz sizin sayenizde.
Evet, biraz sonra ağlayacağız zaten.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Diyetisyenimiz Gökçe Kapçak'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konu başlığımız aslında bu kimyasal tarım ilaçları, pestisit.
Evet.
Hepimizin merak ettiği bir şey. Ben de çok merak ediyorum. İşte çocuğum için meyve alıyorum, kendim için de sebze alıyorum. Doğru yıkama nasıl yapılır? Bunu bu kimyasallardan arındırmak mümkün mü? İşte karbonat mı kullanmamız gerekiyor, sirke mi kullanmamız gerekiyor? Sizin yorumunuz?
Hiçbir şey. Doğru yıkama gibi bir soru da doğru bir soru olmuyor. Çünkü doğru yıkama gibi bir şey yok. Yani ne olursa olsun biz yıkadığımızda da bir sirkede de beklettiğimizde sadece arındırdığımız şey meyvenin yüzeyi. İçerisine müdahale edemiyoruz. Yani biz onu ısırdığımız noktada oradaki tarım ilacını alacağız.
Doğru.
Dolayısıyla bu noktada ne yapalım? Doğru tedarikçilerle ilerleyelim. Tek yapabileceğimiz önlem bu.
Nasıl yapacağız bunu?
Doğru tedarikçileri nasıl saptayabiliriz aslında?
Evet.
Bugün bunu konuşalım. Doğru tedarikçiyi nasıl saptayabiliriz? Şimdi yapacağımız şey belli. Biz bunu kendimiz de yaptık Nefise Hanımcığım. Çünkü maalesef ki tarım ilaçları ne yaparla başlayayım ben. Tarım ilaçları çocuğumuzu ve kendimizi kanser yapar. Birinci. İkinci, erken ergenlik olabilir ya da bizim bir dolu yaşlanmamızda hücrelerimizin kalitesinin bozulmasına, bağırsak sistemimizin tamamen değişmesinde her şeyde etkilidir.
Hormonları da etkiler mi?
Hormonları etkiler, perimenopozlar neden bu kadar arttı, infertiliteler, kısırlıklar neden bu kadar arttı, değil mi? Aslında bunların hepsine biz baktığımızda tarım ilaçları kısmı %60, %70 diyebileceğim oranda önemli.
Evet.
Doğal ve sağlıklı besleniyor olmamız lazım. Peki lazım lazım değil mi? Peki o zaman bana genelde şunu sor. Tamam Gökçe, o zaman ne yapalım biz bu konuda?
Ne yapalım? Evet.
Nasıl seçebiliriz bunu? Yıkamayla gitmiyor.
Nereden anlayacağız doğru tedarikçiyi?
Nasıl anlayacağız? Şimdi biz şöyle bir şey yaptık. Bir anneler grubu olarak biz 30 kişilik bir grubuz ve düzenli olarak da tedarikçilerimizi seçtik, belirledik ve o kişilerin ürünlerini anlaştığımız laboratuvara gönderiyoruz. Ve çıkan laboratuvar sonuçlarına göre de tedarikçilerimizi belirliyoruz. Eğer ki bir tedarikçi kendisinin çok organik olduğunu ve organik sertifikalı tedarikçiler de var bunların aralarında iddia ediyor. Ama üründe maalesef ki tarım ilacı rastlıyorsak artık onu seçmiyoruz, onunla çalışmıyoruz. Tamam mı? Şimdi buradaki durum da aslında çok karmaşık. Çünkü organik sertifikasını alıyorsun.
Evet.
Şeftaliden yana gidelim mesela. Şeftali geldi sonucu. Organik şeftali aldık ama şeftalinin üzerinde birkaç tane tarım ilacı rastlandı. Neye göre rastlandı? Çünkü yan tarladaki başka bir ürüne sen tarım ilacı sıktın ve o tarım ilacı rüzgarla birlikte hop geldi senin şeftalinin üzerine kondu.
Bu şekilde de yayılabiliyor.
Aynen öyle. Ve biz bunu tüketiyor muyuz? Tüketiyoruz. Aldık mı ilacı? Aldık. Dolayısıyla bu birincisi. Yani ne yapacağız? Toplanacaklar. Burada önemli olan toplanacağız ve biz ona göre oradan düzenli olarak belirleyip ürünlerimizi alıp doğru tedarikçileri belirleyeceğiz. Bu en önemli konu. İkincisi ev tipi ölçerler var. Tarım ilacı ölçerler. Ben kendi evimde de kullanıyorum. Bu tarım ilacı ölçerlerle aldım bir ürünü. Hemen o anda evimde beklettim suyun içerisinde ürünümü.
Evet, nasıl yapıyoruz?
Kesmeyeceğiz ama beklettik. Elmamızı aldık, beklettik. Bir 5 dakika sonra sokuyoruz orada şeyimizi, aletimizi ve orada kirli mi değil mi, temiz mi, kullanılabilir mi, güvenli mi her şeyi oradan görebiliyoruz.
Derece derece biz okuyabiliyoruz bunu.
Aynen öyle. Ama tabii ki burada Nefise Hanımcığım şey çok ayrılıyor. Yani örnek veriyorum, incire özel kullanılan tarım ilacı şu anda 3-4 falan. Yani sadece o tarım ilacı incire özel kullanılıyor. Dolayısıyla biz buradaki o aletin incirin özelinde kullanılan tarım ilacını ölçmesini bekleyemeyiz. Ama ben şunu söylüyorum.
Tabii.
1 sıfırdan büyüktür. Kendin önlemini alabiliyor musun? Alabiliyorsun. Dolayısıyla konu kapandı. Yani o zaman ne yapacağız? Bir ev tipi ölçer alıyoruz.
Evet.
Artık çok yaygınlaştı. İkincisi de toplanıyoruz ve bilinçleniyoruz bu konuda.
Evet, en önemlisi zaten bütün bu konular hakkında bilgi sahibi olmak, bilinçlenmek.
Evet.
Bu da sizin sayenizde oluyor. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Rica ederim.
Biz de vesile oluyoruz. Ne mutlu bize.